Dünyanın ilk A I seslendirmeli iklim haberlerini size sunan beş dakikada iklime hoş geldiniz. Bugün iki Aralık iki bin yirmi beş Salı, saat on yedi. Bugün gündemimiz gezegenin farklı köşelerinde yaşanan ve iklim krizinin çok yönlü etkilerini ortaya koyan dört önemli gelişmeden oluşuyor. Kuruyan bir nehirden, batan bir yolsuzluk ağına ve aktivistlerin ruh sağlığından enerji politikası tartışmalarına uzanıyoruz. Manşetimiz, Kuzey Amerika'nın en ikonik su yollarından birinden gelen bir alarm çığlığı. İklim ve çevre gazeteciliği platformu Inside Climate News'in haberine göre A B D ile Meksika arasında sınır oluşturan Rio Grande Nehri rekor seviyede düşük su seviyeleriyle boğuşuyor ve bazı bölgelerde tamamen kuruma noktasına geldi. Habere göre kronik kuraklık, aşırı su çekimi ve iklim değişikliğinin birleşik etkileri nehre bağımlı olan hassas ekosistemleri ve hayvan türlerini yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyor. Bu durum sadece bir çevre felaketi değil, aynı zamanda bölgedeki milyonlarca insan için de ciddi bir su ve gıda güvenliği krizi anlamına geliyor. İkinci haberimiz, iklim krizine karşı savunmasızlığın yolsuzlukla nasıl katmerlendiğini gösteren çarpıcı bir örnek. The New York Times, Filipinler'de iklim değişikliğine bağlı selleri önlemek için tasarlanan devasa altyapı projelerindeki sistematik yolsuzluğu ortaya çıkardı. Habere göre sel kontrolü için ayrılan milyarlarca dolarlık kamu fonu, hükümet yetkilileri ve müteahhitler arasında kurulan ağlarla buharlaşmış durumda. Sonuç olarak kalitesiz veya hiç tamamlanmamış projeler ülkenin iklim felaketlerine karşı direncini artırmak yerine halkı daha da savunmasız bırakıyor. Bu iklim adaptasyon fonlarının nasıl heba edildiğine dair acı bir örnek. Gündemdeki son iki haberimizi iklim tartışmalarındaki şüpheci duruşuyla bilinen Climate Depot bloğundan aktarıyoruz. İlk haber, iklim mücadelesinin ön saflarındaki gençlerin ruh sağlığına odaklanıyor. Habere göre B M iklim zirvelerine katılan genç aktivistler arasında iklim krizinin yarattığı gelecek belirsizliği nedeniyle crippling anxiety, yani yıkıcı bir kaygı dalgası yayılıyor. Sürekli olarak dünyanın geleceği için mücadele etmenin getirdiği psikolojik yükün birçok genç aktivisti tükenmişlik noktasına getirdiği belirtiliyor. Climate Depot'tan aktardığımız ikinci haberse A B D'nin demokratlar tarafından yönetilen mavi eyaletlerindeki enerji politikalarına yönelik bir iddiayı gündeme taşıyor. Habere göre rüzgar ve güneş enerjisine zorunlu geçiş, bu eyaletlerde artan elektrik faturaları ve azalan şebeke güvenilirliği ile sonuçlanan bir enerji krizine yol açtı. İddiaya göre bu durum, yeşil enerji politikalarının ekonomik uygulanabilirliği konusunda ciddi soru işaretleri yaratıyor.
Bugünün gündemi, iklim krizinin sadece buzulları eritmekle kalmadığını, nehirleri kuruttuğunu, yolsuzluğu beslediğini, ruh sağlığını tehdit ettiğini ve en hararetli siyasi tartışmaların merkezinde yer aldığını bir kez daha gözler önüne serdi. Bugünün beş dakikada iklim podcast'ini tamamladık. Detaylı analizler her pazar sabahı onda Substack bültenimizde. Yarın on yedi sıfır sıfırda yine buradayız.